Onun bir parçası oldum. Asıl siz bunu reisim zaten biz seninle kendimizde dile getirdik.
Evet.
Biz bir davaya mensup, davaya yakışır bir Alperen adayız.
Evet. Burada da bütün Alperenlere selam olsun.
Gıyabımızda...
Yusuf da Alperenlerin Balkan sorumlusu arkadaşlar.
Aleykümselam Allah.
7 tane ülke galiba, doğru mu biliyorum?
Doğrudur reisim, doğrudur.
7 tane ülkenin Alperenler Balkan sorumlusu. Yusuf adam gibi adam.
Reisim, sırf seni kırmamak için trafikteyim.
Evet.
Trafikte yayında bağlandım. Çünkü bazı şeyler hani açığa çıksın, gerçekliğe kavuşsun. Az önce de İlknur Hanım'ın canlı yayınına bağlandık. Orada Seyhan Soylu da vardı.
Hı hı.
Allah'ın selamını vererekten yayına katıldım. Orada bir Adalet diye kardeş var. Bir tek o aleykümselam dedi. Diğerlerinin Seyhan Soylu sesini kapattı.
Yo, bilerek yapıyorlar kral. Hiç orayı boş ver. Orayı biz zaten çözdük. Dekontlarını da çözdüm onların ben. Allah'ın izniyle pazartesi onların dekontlarını gerçekten yayınlayıp patlatacağım hepsini.
Yalan haber yapılıyor reisim, yalan. Ben yalanı sevmem. Yalan söyleyeni de sevmem. Neymiş Ferdi Aydın'dan para talep etmişiz.
Sana çok...
Ferdi Aydın bizim adalet işlerimizi çözmüş. Bu ülkenin adaleti bir satılık değil. İkincisi bizim paraya ihtiyacımız yok.
Aynen öyle. Bizim aramızda da bir para diyaloğu yok.
Senden
Yusuf'la benim aramda da bir para diyaloğu olamaz.
olmadı.
Yusuf aslandır. Ben de onun aslan gibi dostuyum. Bizim aramızda can verip can alma olur. Para verip para alma olmaz arkadaşlar. Onun için kimse bizim öyle bu şekilde itham edemez. Yusuf'um sana sadece bir şey sormak istiyorum. Bu Tuğyan Hanım sana bir gün bir şey teklif etmişti.
Tabii.
Bunu bütün Türkiye çok merak ediyor. Az önce bir abla daha itiraf etti. Sen de bugün bunu söylemek ister misin?
Evet. Ya bunu şu şekilde zaten anlatayım. Öncelikle kız kardeşimin üzerine iftira atıldı bu konuyla alakalı. Sultan kesinlikle bana bu şekilde bir talepte bulunulmadı. Biz aynı bu şekilde seyir halindeyken, ülkeler arası seyahatteyken kız kardeşimin hani halini merak ettim. Yeni bir trafik kazası geçirmişti. Bundan dolayı hem bir psikolojik buhrandaydı kendisi.
Hı hı.
Sıkıntıları vardı. Ben gün aşırı kardeşimle ilgileniyordum. İlgi ve alakadar oluyordum. Neyse bir gün nerede olduğunu sordum. Tuğyanların evinde. Tuğyan kim dedim. Ya dedi bizim Güllü ablanın kızı. Ha, selamımı söyle. Aldı o da Tuğyan telefonu, dedi reis nasılsın ya benim sana bir işim düştü falan. Tabii kardeşim.
Burasını iyi dinleyin arkadaşlar. Burasını iyi dinleyin.
Tabii kardeşim dedim, senin için ne yapabilirim? Ya dedi ben dedi şöyle böyle annemi dedi öldürmek istiyorum. Ya dedim kızım sen salak mısın? E dedi para versek yaptırsak. Kapat bu sözünü senin duymamış olayım dedim. Sen nasıl bir hayırsız evlatsın dedim ya. Sultan da o sırada zaten onunla tartıştı.
Hı hı. Kaç para vereyim dedi.
Sultan da
Kaç para vereyim dedi. Bir de para zikretmiş.
ya 10 milyon TL teklif Bir işimiz olmadığı gibi ikincisi para karşılığı bir insanın canını almak namussuzların işidir.
Aynen öyle.
Biz namus, şeref, haysiyet sahibi insanlarız. Ne bana yakışan bir durumdur, ne davamıza, ne ailemize yakışan bir durumdur.
Evet.
Namusumuz, şerefimiz için yaşar ve bunlar için de bedel öderiz. Yani bir kiralık katillik de söz konusu değil. Yani bunu benden de talep edilmedi. Sultan'ın da bununla bir herhangi bir fikir eylem birliği yok. Sultan o esnada
Tuğyan hep Tuğyan'ın altından çıkıyor.
hatta dedim bu esprisine mi dedi, neden dedi, hani öyle güzel bir insan, öyle güzel bir insana kıyılır mı ya? Öyle güzel bir anne,
Bu arada bir daha söylemek istiyorum arkadaşlar. Yusuf Bey benim dava dostum, arkadaşım. Sultan Hanım'ın da işte babasının annesinden tarafından üvey kardeşi.
anne tarafı, anne tarafı.
Anne tarafından üvey kardeşi. Tuğyan Hanım bir anda telefonu eline alıyor.
Yani şu,
Yusuf Bey'e diyor ki annemi öldürür müsün?
şöyle söyleyeyim, lafını bölüyorum reis, şöyle söyleyeyim. Sultan'la herhangi bir aramızda kan bağı yok. Can bağı var.
Evet.
Aile yapılarımız güçlü. Yıllarca içli dışlı olmuşuz. Dayısı yıllardır yanımızda çalışan bir insan. Annesinin elinden çok ekmek yedim. Hep beraber büyüdük. Babası babamın eski yakın elemanıydı.
Evet.
Kendisi babamın yanında çalışmaktaydı. Böylelikle aile ve bağlarımız oldu. Sultan da bu şekilde benim manevi bir kız kardeşimdir.
Evet. Yusuf Bey tabii ki Tuğyan Hanım diyor ki annemi öldürür müsün 10 milyon versem. Yusuf Bey onu tersliyor. O şekilde kapatıyorlar. Bunu da Türk halkına bildirmek istiyoruz.
Ya bir de Güllü ablam için ya o kadına para karşılığı bir şey yapılabilir mi? O kadının zarar verilebilecek bir kadın mı? Yani kadınlara bu yapılacak bir şey mi? Hayatımda en karşı geldiğim bir kadına şiddettir.
Yani
Bir erkek bir kadına şiddet uyguluyorsa ben o adamın erkekliğini sorgularım.
aynen öyle. Bu arada Yusuf Bey zaten bir noktaya gelmiş bir insan.
Hani der her
Gürcistan'da yaşıyor. Alperen Ocakları'nda 7 ülkenin Balkan sorumlusu. Şerefli bir görevi var. Onun için Yusuf Bey'in zaten böyle bir şeye tenezzül etme ihtimali bile yok. Bunu da buradan açıklayalım ki hepinizden Yusuf Bey'i tebrik etmenizi, Yusuf Bey'i takip etmenizi istiyorum.
ya benim de
Yusuf Bey de bizdendir. Bize destek veriyor. Bu davaya inanıyor.
bakın normalde benim kız kardeşimin safında olmam gerekir. Evet, ben gene kız kardeşimin safındayım. Neden safındayım? Sultan yalancı bir kız değil. Sultan hayatı boyunca bir tane yalan söylemiş bir insan değil. Son 2 senedir Sultan'a yakın değilim. Hani Sultan'ın bu zaman zarfında huylarında, karakterinde bir değişiklik var mı bilemem. Ama Sultan benim tanıdığım kadar yalan söyleyecek bir kız değildi. Bundan Ekseriyette ben Ferdi Aydın'ı destekliyorum. Bana diyorlar neden destekliyorsun? Ya Ferdi Aydın bir dava adamı. Bugün benim başıma bir şey gelse, trafik kazası da geçirsem diyecek ki Ferdi Aydın gibi aslan gibi bir dostum var. Benim ardımdan olan olayları temizlemeye çalışıyor, aydınlatmaya çalışıyor.
Senin yürüdüğün her yolda yürümeyen namerttir reis.
Allah razı olsun. Ya biz hak yolunda gidiyoruz. Hak yolunda önümüze engeller çıkar. Bu engeller bize Cenab-ı Allah tarafından verilmiş. Yani bir imtihandır. Biz bu imtihanları Allah'ın izniyle aşacağız. Ama biz yanlışın yanında yer almayacağız. Hani der ya Firavun'a karşı olmak yetmez. Musa'nın da yanında durmak gerekir.
Aynen.
Rahmetli liderim Muhsin Yazıcıoğlu'nun sözüdür bu da.
Aynen öyle. Bu arada herkes teşekkür ediyor.
Şimdi
Yusuf için tekrar teşekkür almak istiyoruz.
yorumlara bakamıyorum. Hakkınızı helal edin. Bir yandan da
Hepsi, herkes teşekkür ediyor. Sultan'ın masum olduğunu söylüyorlar. Yusuf her şeyden öte Yusuf adam gibi adam.
şunu da açıklık getirmek istiyorum. Sultan'ın hani baskı altında olduğunu, Sultan'ın bir şeylerden korktuğu her ne kadar ifade edilse de hani gıyabımda diyorlar ya Yusuf Reis güçlüdür, Yusuf Reis'in eli kolu uzundur. Ya Sultan'ın ben gibi bir abisi olur da Tuğyan gibi bir kızdan korkabilir mi? Veya başka birinden korkabilir mi? Hani bunun şu anda saçının teline zarar gelsin Sultan için yapmayacağım şey yok. Sonuçta masum bir çocuktur. Ve kız çocuğudur. Kız çocuğunun arkasında durmak gerekir. Yanlışıyla doğrusuyla. Ama diyorum ki ben de bu olayı cinayet demiyorum. Şaibeli bir ölüm diyorum. Bunun cinayet mi, kaza mı? Onda devletimizin adalet sistemine güveniyorum.
Evet.
İnşallah en kısa sürede de konunun aydınlatılmasını, Güllü ablamızın mezarında rahat uyumasını istiyorum.
Çok teşekkür ederim Yusuf'um.
Eğer
Çok sağ ol.
reisim hani üzerimizde
Oturduğunda bundan sonra sık sık muhabbet ederiz. Güzel günlerde muhabbet ederiz inşallah.
yap. Allah razı olsun.
Canlı yayınlarda.
Hani herkes hakkını helal etsin. Ülke değişikliği sebebiyle bir türlü yayına katılamadık. İstenilen videoyu atamadık. Bir de sorumluluk sahibi olduğumuz için gündeme de gelmek istemiyorum işin açıkçası.
Allah'ın izniyle bunu gören herkes sana hak verecektir.
Medyatik olmak peşinde değilim. Hani şov peşinde değilim. Sadece şunun peşindeyim. Doğruların peşindeyim. Ferdi Aydın bugün doğrunun yanında. Ben de doğrunun yanındayım. Ferdi Aydın yanlışın yanındaysa ben onun yanında değilim.
Allah
Ama Ferdi Aydın'ın şu anda gittiği yol doğrudur.
çok sağ ol Yusuf'um.
Bir şeyleri aydınlatmaya çalışıyordur. Ama ben şunu tekrar kamuoyuna ve Türk halkına söyleyeyim. Benim kız kardeşim eğer bu konuda şeyi varsa ben hiçbir konuda arkasında değilim. Cenab-ı Allah her iki cihanda da kahru perişan eylesin. Ama ben kız kardeşime güveniyorum. Kız kardeşimin bu konuyla bir alakası olmadığını eminim. Belki konu kazadan ibaret ama Tuğyan melek gibi bir insan değil. Ama benim kız kardeşim melek gibi bir insandı.
Evet.
Tuğyan'ın yazdığı yazılar, mesajlar, hatta anlatmalara göre benim gözümde cinayet zanlısı.
Evet. Çok sağ ol Yusuf'um. Seni selamlıyoruz. Allah senden razı olsun. Çok sağ ol.
Allah senden de razı olsun reisim.
Beni utandırmadın. Çok sağ ol.
Ya bir insan namusu ve şerefi için yaşar. Ağzından çıkan söz de insanın namusudur. Eğer bir bildiğimiz bir şey varsa bunu bilen, diğer bilmeyen insanlarla paylaşmamız gerekiyor.
Çok çok sağ ol kardeşim. Allah'a emanet ol. Çok sağ ol.
Sağ ol. Sağ ol reisim.
Sağ ol. Sağ ol.
Görüşmek üzere.